Şimdi başka bir canlı bağlantı noktasına gideceğiz. Emre Timur bizi bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize'de. Emre, sen on dört Mayıs seçimlerinde de oradaydın. O noktadan takip ediyordun haber nöbetini, Rize'deydin. Sandığa ilgin ne durumda? Şöyle kıyaslayacak olursan neler anlatabilirsin bizlere?
Evet, aslında on dört Mayıs'ta da yine tam bu saatte ben bu koridordaydım. Yani Güneysu İlkokulu'ndaydım. Öncelikle buradan bahsedelim biraz. Okulda üç sandık var ve her sandıkta yaklaşık üç yüz yirmi kişi oy kullanıyor. Ee, ve toplam Güneysu'nun nüfusu ise on beş bin ve beraberinde de sekiz mahalle ve on, yirmi bir de köyden oluşuyor. Ee, yine on dört Mayıs'a döndüğümüzde ise burada yoğun bir kalabalık vardı. Ancak e, tabii bu şu anda kalabalığın olmayışı, biraz şu tarafa doğru dönelim. E, acaba katılım az mı sorusunu akıllara getiriyor. Ancak şunu söyleyelim. Bir önceki seçimde e, bir seçmenin içeriye girip oy verme süresi bir buçuk bazen iki dakikaya kadar bulabiliyordu. Ancak bu seçimde ise bu yaklaşık otuz kırk saniye kadar düştü. Şimdi içeriye doğru gireceğiz sizle. bin on iki nolu <clears throat> sandığın bulunduğu odaya. Tabii tekrarlayalım, burada üç yüz yirmi seçmen yaklaşık oy kullanacaklardı. Sandığı yine yüzde yetmiş kadarı şu anda e, doldu diyebiliriz. Tabii Rize genelinde bin dört sandık kuruldu. Recep Tayyip Erdoğan on dört Mayıs'taki seçimlerde yüzde yetmiş iki virgül yetmiş dokuzluk bir oy almıştı. Ardından Kemal Kılıçdaroğlu yirmi iki nokta sıfır üçlük bir oy almıştı. Onu da takip eden Sinan Oğan dört nokta seksen üçlük bir oy almıştı. Ve adaylıktan da geri çekilen tabii Muharrem İnce sıfır nokta otuz beşlik bir oy almıştı. Tabii Rize dedik. Aslında biraz da Rize merkezden genelinden bahsedelim. on bir ilçeden oluşuyor, altı belde ve üç yüz kırk yedi köy. Tabii seçimde yirmi bir binin üzerinde köylere sandık kuruldu. Onlar da tabii köylerimizde şu anda kurulmuş bir vaziyette. Tabii ilk tura baktığımızda yüzde seksen dokuz nokta birlik bir katılım vardı. Ve bu seçimde artık ne olacağı tabii akşam saatlerinde belli olunacak. Ancak iki yüz altmış beş bin yüz altı seçmenin yüzde seksen dokuz nokta biri oy kullandı demiştik. Ve yüz altmış dokuz bin iki yüz otuz kişi Recep Tayyip Erdoğan'a memleketinden oy vermişti. Ve elli iki bin iki yüz on bir kişi de Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermişti. Şimdi bir seçmen daha oyunu kullandı. E, tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a en çok e, oy veren illere baktığımızda birinci sırada Bayburt yer alıyor. yetmiş sekiz virgül seksen altı, ikinci sırada Gümüşhane yetmiş dört virgül kırk iki, üçüncü sırada ise yine kendi memleketi Rize yer alıyor. Tabii Rize'de bazı ilçeler var ki onlar aslında en çok veren, en çok oy veren Cumhurbaşkanı'na ilçeler oldu. İkizdere ve Güneysu seksen beş buçuk civarında bir oy verdiler ve Kemal Kılıçdaroğlu da yine bu ilçelerden on buçukluk bir oy aldı. İyidere, Derepazarı, Kalkandere, İkizdere, Merkez, Güneysu, Çayeli, Hemşin Pazar, Çemli Hemşin, Çamlıhemşin, Ardeşen ve Fındıklı'da oy verme işlemleri e, devam ediyor. Tabii Artık yaklaşık üç saat kaldı ve geri kalan seçmenlerin de oylarını artık vermelerini bekliyoruz. Şimdi bir seçmen geldi hatta. Örnek olarak biz de kronometreyi açalım. Bakın, kameraman arkadaşımdan göstermesini rica edeceğim. Şimdi kronometreyi başlattık ve içeri girdi. Pusulasını da alarak ve oy vermeye başladı. Bakalım ne kadar sürecek. Ortalamayı da canlı yayınımızda göstermiş olalım. iki yüz altmış beş bin yüz altı seçmen dedik. Bunların seksen dokuz nokta biri ilk turda oylarını kullanmışlardı. İkinci turda sonuç ne olacak? Bunu göreceğiz. Ancak yüzde on birlik kısım oy kullanmadı. Peki bunlar kim aslında? Bazı meslek grupları var ki onlar iş icabı aslında kullanamadılar. E, şehirler içi ya da yurt dışı lojistik şirketlerinde çalışan tır şoförleri, muavinler, kaptanlar ve benzeri meslek gruplarında çalışan kişiler oy verememişti ve beraberinde de geri kalan kısmı da sandığa gitmeyen kişilerdi. Ve şimdi oy verme işlemleri Rize'de devam ediyor ve ortalama süreye baktığımızda ise artık bir dakika civarında oy verme işlemi devam ediyor. Göstermiş olalım. elli ikinci saniyede aslında seçmen oyunu kullanmış oldu diyelim ve sözü tekrar Rize'den, Güneysu'dan merkeze bırakalım.